Şimdi tereyağlı kayısı yapıyoruz. Tereyağlı kayısı daha önce hiç görmedim. Tarifini bilmiyorum. Muhammed Bey'den öğreneceğiz.
Merhabalar Özlem Hanım, ben Muhammed Üveys Anıl. Malatya'dan sizlerle birlikteyim. Bugün tereyağlı kayısı yapacağız. Malatya'mızın vazgeçilmez kahvaltı çeşitlerinden biri olan tereyağlı kayısıyı sizlere yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir tabak gün kurusu dediğimiz kayısı, güneş ışıklarında kurutulmuş olan kayısımız, bir miktar yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, cevizimiz, bu kadar pratik malzemelerle birlikte enfes bir kahvaltı çeşidi oluşturacağız şimdi. Kaynamış suyumuza gün kurusu kayısımızı atıyoruz. Yaklaşık 20 dakika ile yarım saat arasında bir kaynatıyoruz kayısımızı. Arkasından servis tabağımıza çekiyoruz bir porsiyon için. Arkasından tereyağımızı yakıyoruz, üzerine döküyoruz. Arkasından dilenirse tabii cevizimizi ezip üzerine serptikten sonra enfes bir kahvaltı çeşidine ulaşmış oluyoruz. Şimdi kayısımızı suya atmakla başlayalım. Gün kurusu kayısımızı sıcak suyumuza ilave ettik. Yaklaşık 20 dakika ile yarım saat arasında kaynaması gerekiyor onun. Kaynadıktan sonra tekrar tabağımıza alacağız. Arkasından tereyağımızı yakacağız. Onu da servis tabağımıza çektikten sonra üzerine bir tereyağı gezdirip arkasından muhteşem cevizle buluşturduktan sonra kahvaltı için efsane bir tereyağlı kayısı çeşidimiz olacak. Evet Özlem Hanım, şu an yaklaşık 20 dakika ile yarım saat arasında kaynatmış olduğumuz kayısılarımızı çıkarma vakti. Şimdi tek tek süzgeçle tabağımıza alıyoruz. Evet, şu anda kayısılarımız efsane bir şekilde görünüyor. Şimdi buradan isterseniz gözünüze hoş geleni, isterseniz karışık olarak tabağınıza yiyeceğiniz kadar da doldurabilirsiniz. Ben bu küçük tabağı seçtim. Servis olarak güzel durması için. Bu kadar yeterli. Bunu buraya birazcık dinlendirdik. Arkasından hemen tereyağımızı yakıyoruz şimdi. Evet, şimdi tereyağımız da mükemmel bir şekilde yandı gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine tereyağı yiyeceğimiz kadar, herkes miktar kadar tereyağı gezdiriyoruz. Malatya'nın gün kurusu kayısı ile muhteşem doğal tereyağı birleşince efsane bir kahvaltılık ortaya çıkıyor. Şu an bu tereyağı bunun için yeterli. Arkasından cevizi isterseniz ezebilirsiniz, isterseniz elinizle kırabilirsiniz veya büyük şekilde de koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Malatya'nın hemen hemen çoğu evinde bu sabah kahvaltılarında yenir genellikle. Bu şekilde atıyoruz. Şu anda bu sabah kahvaltısı için efsane bir şekilde tereyağlı gün kurusu kayısımız yeme için hazır. Tarifi verdik. Yapabilene afiyet olsun, yapamayan da buyursun Malatya'da, Yeşilyurt'umuzda veya Malatya'nın her yerinde yöresel kahvaltı salonlarında veyahut da Malatya'da herhangi bir evin kapısını çalarsanız Muhakkak ikram ederler. Ben sizi bekleyemeden bir tatmak istiyorum çünkü efsane duruyor. Gerçekten şu an herhangi bir kelime bulamıyorum anlatmak için. Sadece tatmanızı tavsiye ediyorum. Yani bir tane daha yiyebilirim. Çok güzel olmuş. Demiş olduğum gibi çok basit bir yapımı var. Herkes evinde yapabilir. İsteyen haşlandıktan sonra tereyağında bir miktar kavurduktan sonra da bu şekle alabilir veya sonradan yanmış tereyağı da üzerine dökebilirsiniz. Afiyet olsun diyelim.
Muhammed Bey, çok teşekkür ediyoruz tereyağlı kayısı tarifi için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.